Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on beş Ocak gündemi yorumluyor da beraberiz. Yine öncelikle güzelce şirket haberlerimize, piyasa haberlerimize, konjektür haberlerimize bakacağız. Akabinden piyasalarımızın hızlıca bir yorumlamasını gerçekleştireceğiz. Özellikle Bitcoin tarafında doksan altı bin dolarlara bir hareket var. Dün ve bir önceki günkü gündemi yorumluyorlarda ifade etmiştik. doksan sekiz bin dolarlara doğru hızlı bir atak yapar. Oradaki kararı çok önemli diye. Bu yüzden piyasaları güzel bir şekilde teknik olarak inceleyeceğiz. Sonrasında da trade şirketlerimize beraber bakacağız. Gündemi yorumluyorlara destek olabilmek adına bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Ekstra video içerikler, canlı yayınlar, eğitim serileri vesaire gibi diğer tüm olanaklar için de katıl kademe dört üyeliklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Zaten bildiğiniz gibi katıl kademe dört üyelikleri yüz elli T L üzerinden hala zamlanmamış şekilde devam ediyor. Aslında baktığımızda günlük üç liraya gelebilecek sembolik bir ücretle devam ediyoruz katıl kademe dört tarafında. Şimdi öncelikle kendi notlarımın içerisindeki bilgilerden bir tanesiyle başlayacağım ki biz burada piyasayı daha iyi anlayabilelim. Çünkü A B D tarafında da bazı haberlerimiz olacak. Burada bildiğiniz gibi A B D'deki bugün en büyük korkuların içerisinde son bir hafta on gündür aslında revaçta olan korkulardan bir tanesi A B D'deki enflasyon korkusu. Biliyorsunuz ki biz daha Trump seçilmeden, oylama sonuçları, seçim sonuçları tamamlanmadan şunu söylemiştik. Trump'ın gelmesiyle birlikte enflasyonda yukarı yönlü bir hareket olacaktır. Çünkü hegemonya kurmak istediği için enflasyonu düşürmekten ziyade yaptırımlara önem verecektir ve burada enflasyonu biraz ikinci plana bırakacaktır demiştik. Bunu daha seçimler sonuçlanmadan söylemiştik. Bugün geldiğimiz noktada da A B D'de tekrardan bir enflasyon korkusu gözler önüne çıkmaya başlıyor. Şimdi burada Trump'ın etkisi vesile olur demiştik. Göreve gelmesiyle son bir, yani göreve başlamasıyla birlikte seçilmekten sonra bir göreve başlangıç tarihi var. Göreve başlamasıyla birlikte enflasyon tarafındaki o korkular bir tane daha, bir kademe daha nükse yapar, bir kademe daha atak yapar, sonrasında durulur. Yani korkuya gerek duyacağımız herhangi bir durum yok. A B D'de enflasyon patlaması falan olacağını düşünmüyorum. Trump'ın tam olarak göreve başlamasıyla birlikte ufak bir sükse daha yapar. Ondan sonra artık tekrardan düşüş yönlü hareketleri başlayacaktır. Tabii ki piyasa bu noktada ürkek olduğu için en ufak bir hamleden ciddi şekilde endişe duyuyor. Fakat bunun uzun vadeli kalıcı bir etki olmayacağını, A B D'nin bir enflasyon sarmalına girmeyeceğini düşündüğümü ifade etmem gerekiyor. Şimdi ilk haberimizde baktığımızda burada enerji hisselerinde rekor başlangıç haberini görüyoruz. Üst üste düşük performanslı yılların ardından enerji hisseleri iki bin yirmi beş yılında güçlü başladı. iki bin yirmi beş yılında rekorlara gidiyor haberini görüyoruz. Şimdi bu muhtemelen şu şekilde gerçekleşiyor. Enerji şirketleri iki bin yirmi beş yılının başlangıcını çok beğendikleri için yükseliyorlar. Böyle bir şeyin olmayacağını zaten bu kanalı izleyicileri tamamen biliyor. Peki neden enerji şirketleri iki bin yirmi beş yılında yükselişe başladılar? Aslında çok basit. Bunu da belki kırk defa, belki kırk beş defa ifade etmiştik. Enerji şirketleri, bu petrol şirketi olsun, doğal enerji üreten şirket olsun, yenilenebilir enerji üreten şirket olsun, ne olursa olsun içeride enerji tabanı varsa petrolün fiyatıyla korele olduğunu unutmamalıyız. Petrolün fiyatı ne kadar yukarılara doğru hızlı hareket ederse o kadar bizim alternatif ve ucuz yenilenebilir enerji kaynaklarına olan ilgimiz artıyor. Yatırımcıların ilgileri artıyor, ülkelerin ilgileri artıyor.
Petrol bir buçuk senedir, iki senedir aynı fiyatlardan kalmaya, işlem görmeye devam ettiği sürece tamam, petrol şu anda ulaşılabilir. Herhangi bir iç enflasyonu tetikleyici bir durumu yok. O yüzden tüm dünya için konuşuyorum, sadece Türkiye değil. Petrol şu anda uygun seviyelerde, burayla devam edebiliriz algısı oluyor. Ne zaman ki petrolde hızlı yükselişler başlıyor, bizim özellikle de kendi enerjisi tamamen kendisine yetmeyen ülkelerde milli güvenlik sorununa kadar gidebilecek bir enerji sorunu ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu enerji sorununun çözümü de yenilenebilir doğal kaynaklardan enerji üretmektir. Petrol fiyatları arttığı zaman bu olay tekrar gündeme geldiğinden tekrar enerji şirketlerinde yukarı doğru hamleleri görüyoruz. Bunun açıklaması aslında iki iki daha dört olduğu kadar nettir. Bugün Brent petrole baktığımız zaman hemen hemen ya belki altı ay belki sekiz aydır yetmiş dolarlar bandında gezen Brent petrol seviyesi seksen dolarların üzerini test etti. Bunu gerçekleştirdikten sonra da yenilenebilir enerjilere tekrar oklar döndü. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın alım satım yaptığı şirketleri görüyoruz. Bank of America'nın alım yaptığı şirketlerde Akbank, Türk Hava Yolları, Turkcell, İş Bankası ve Pegasus'u görüyoruz. Satış yaptığı şirketlerde Hacı Ömer Sabancı Holding, Mavi Giyim, Ereğli, Aselsan ve Astor'u gördüğümüzü ifade etmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi Aselsan ve Astor bizim çok uzun süredir incelediğimiz, beğendiğimiz şirketlerden biriydi. Aselsan'da Astor'da çok iyi getiriler sağladı. İnsanın içi el verip de kıyıp da satış yapamıyor buralardan ama artık Astor'da, Aselsan'da belli kademelerde kar realizasyonu yapmakta fayda var. Daha fazla yükselirse biraz daha kar realizasyonu yaparız ama en azından sert düşüşlere karşı kendimizi korumamız önemli olacaktır. Bank of America'ya baktığımız zaman satışları iki yüz milyon, yüz yetmiş milyon, yüz altmış milyon, yüz on dokuz milyon ve yüz milyon olarak gidiyor. beş tane satış yaptığı şirkette. Alım yaptığı şirketlerin bir tanesinde sadece dokuz yüz doksan milyonluk, ikinci alım yaptığı şirkette yedi yüz milyonluk bir alım yapıyor. Yani Bank of America'nın alım tarafındaki pozisyonlarının hacimlerinin çok daha kuvvetli olduğunu da ifade etmem gerekiyor. Gelelim bir sonraki haberimize. Burada borsada para girişi ve çıkışı olan hisseleri göreceğiz. Para girişi olan hisselerde Türk Hava Yolları, Astor, Tüpraş, Pegasus ve Çimsa'yı görüyoruz. Para çıkışı olan şirketlerde Akbank, Sahol, Garanti Bankası, Mavi Giyim ve Bimaş'ın olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Gelelim bir sonraki önemli haberlerimizden bir tanesine. Oyak Yatırım on dört Ocak'ta paylaştığı strateji raporunda on altı hisse için hedef fiyatını açıkladı haberini görüyoruz. Biz burada önemli olan, benim de içime sinen beş tanesini paylaşacağız. Fakat bunların tam liste halini Twitter tarafında paylaşıyoruz. Yakın zamanda Telegram tarafında da bu paylaşımlara başlayacağız. Bu sayede de gün içerisinde çok daha fazla etkileşimde olabileceğiz. Özellikle trade tarafları ile ilgili günlük piyasa haberlerini ve yorumlarımı, günün sonunda, gün ortasındaki piyasa beklentilerimi, hisse beklentilerimi, endeks beklentilerini de anlık paylaşabilmek için Twitter'ı ve Telegram'ı çok daha aktif kullanacağız. O yüzden şimdiden yorumlardaki linkler üzerinden Twitter'ımızı, Telegram'ımızı ve Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayın diyorum.
Şimdi burada baktığımızda Oyak Yatırım'ın raporuna göre ilk hisse Koç Holding olarak karşımıza çıkıyor. Hedef fiyatına baktığımız zaman üç yüz yirmi bir liraları, getiri potansiyelinde de yüzde seksen ikileri bizlere sunuyor. Maviye baktığımız zaman şu anda yetmiş dört liradan işlem görüyor bildiğiniz gibi. yüz yirmi liralık bir hedef fiyat koyulmuş ve yüzde altmış birlik bir getiri potansiyeli var. Burada şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Koç Holding üç yüz kırk iki liradan üç yüz yirmi bir liraya revize edilmiş. Eski fiyatından yeni fiyatına. Mavi'de de yüz kırk liradan yüz yirmi liraya bir revize olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Akabinde yine önemli şirketlerimizden Migros'u görüyoruz. yedi yüz yetmiş liralık hedef fiyatıyla yüzde kırk dört getiri potansiyeli sunuyor. Medical Park var, yüzde otuz altı getiri potansiyeliyle beş yüz otuz beş lira hedef fiyatla hareket ediyor. Yine bunun yanı sıra beğendiğim şirketlerden bir tanesi T A V Havalimanları'nda üç yüz altmış lira hedef fiyatla yüzde otuz ikilik bir getiri potansiyeli bulunuyor. Yine Turkcell tarafında yüz kırk liralık hedef fiyatla yüzde kırk sekizlik getiri potansiyeli bulunuyor. Yine Türk Hava Yolları'nda yüzde elli sekizlik getiri potansiyeliyle dört yüz elli sekiz liralık hedef fiyatların bulunduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi diğer şirketlerde var. Pegasus, Şişe, Sahol, Türk Traktör, Türk e, Telekom, bunların hepsini de Twitter tarafından zaten paylaşıyor olacağız. Bizleri takipte kalın. Bir sonraki haberimizde A B D bütçesinin Aralık'ta seksen altı nokta yedi milyar dolar açık verdiğini görüyoruz. Burada tabi haberi böyle yaptığımız zaman çok negatif bir habermiş gibi gözüküyor. Fakat şunu söylediğimiz zaman birinci nokta, Aralık iki bin yirmi dörtte bir önceki yılın aynı ayına kıyasla yüzde otuz üçlük bir azalış oldu. Yani yüz yirmi milyar bir önceki sene açık verilmişti, bütçe açığı verilmişti. Bu sene yüz yirmi dokuz milyardan seksen yedi milyara düşüyor bütçe açığı. Yani aslında yıl bazında bir iyileşme var. Bunun diğer tarafı da zaten beklentilerin de seksen milyar dolarlık açık vermesi yönündeydi. Yani beklentilerin yüzde on bile şaşmadığını görüyoruz ki bu da aslında önemli bir durum. Tabii ki bütçe açığı verilmesi güzel bir şey değil. Fakat geçmişe nazaran ne oldu, beklentilere oranla ne değişime uğradığının da çok kritik olduğunu her zaman söylüyoruz. Bir sonraki haberimizde ise Türk İlaç'tan yeni ihale sonucunu açıkladıklarını görüyoruz. Türk İlaç ve Serum Sanayi Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü ile yaptığı anlaşma sonrasında, iş anlaşması ihale sonrasında yüz on sekiz milyon T L tutarlık ortaklığı uhdesine kaldığını duyuruyor. Yani yüz on sekiz nokta dokuz milyon liralık ne var? Bir yeni iş anlaşması var diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde Onkosem Onkoloji'yi görüyoruz. Yine Santel Turizm Tekstil Sanayi A Ş ile İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü arasında birinci kısım vesaire detaylarına sahip olan bir hizmet alımı sözleşmesi gerçekleşiyor ve iki yüz yetmiş dört milyon T L bedelle bu sözleşmenin imzalandığını duyurabiliyoruz. Akabinde bir A R D Z tarafında haberimiz var. TOKİ ile yaptığı bir anlaşmada on üç milyon T L'lik bir sözleşme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Son haberimizde ise bence son dönemlerin en önemli ve bize vizyon katacak, bize yeni bir bakış açısı getirecek haberlerinden bir tanesi Ofisyem'i görüyoruz. Ofisyem G E S ile elli milyon T L'lik tasarruf edeceğini açıklıyor. Santralin yıllık yaklaşık on beş milyon iki yüz bin kilowatt enerji üretimi gerçekleştirmesi öngörülürken açıklamada bu üretimin şirketimizin toplam enerji ihtiyacının önemli bir kısmını karşılaması ve yıllık enerji maliyetinde yaklaşık olarak elli milyon T L tutarında bizlere tasarruf sağlayacağını ifade ediyoruz açıklamalarına yer vermişler. Yani yaptıkları bu G E S yatırımıyla her yıl elli milyon T L enerjiden tasarruf sağlıyorlar.
Bu şirketin karlılığı için iyi, şirketin vizyonu için iyi, milli sermayeye katkı sağlamak için iyi, dış ülkelere bağlılığı azaltmak için iyi, Türkiye'yi temsil etmek için iyi. Aslında tüm bağlamlarıyla baktığımızda yenilenebilir enerji iyi bir şeydir. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Gelelim şimdi hızlıca piyasalar tarafına. Öncelikle tabii ki BIST tarafını hepimiz çok merak ediyoruz. Neden? Bugün de borsa eksi kapattı. Hocam bu borsa nereye kadar daha eksi kapatmaya devam edecek? Öncelikle şunu ifade etmemiz gerekiyor. Ben artık yavaş yavaş buralardan bir tepki alacağını bekliyorum ve bu tepkinin de bir, iki, üç gün süreceğini, hatta tam söylemek gerekirse benim bu tepkinin de üç günlük bir yükseliş beklediğimi ifade etmem gerekiyor. Muhtemelen bu tepkiyle birlikte, yani bu tepki dokuz bin yedi yüzlerden mi gerçekleşir? Aşağıda dokuz bin altı yüz küsürlerden mi gerçekleşir? Tam kestirmek doğru olmayacak olsa da buradan bir tepki yükselişinin muhtemel olduğunu düşünüyorum ve bu tepki yükselişiyle de birlikte muhtemelen yüzde üç buçukluk bir getirilerle dokuz bin dokuz yüz seviyelerine tekrar hareket edeceğimizi ifade etmem gerekiyor. Yani bu düşüşün bir pullback'i olacaktır. Fakat sonra düşüşün tekrar artarak gerçekleşmesiyle birlikte dokuz bin dört yüz seviyeleri tekrar aktif destek haline gelebilir. Öncelikle şunu söyleyelim. Borsada kötü günler geride kaldı. Büyük krizler, büyük düşüşler sekiz bin yedi yüzler, sekiz bin dokuz yüzler artık geride kaldı. Burada dokuz bin dört yüzlere değeriz, değmeyiz. Sonra yukarı doğru yolumuza devam ederiz. Ama burada hiçbir şeyin hızlı olmayacağını sizlere söylemiştim. O gün faizlerin indirilmesiyle birlikte özellikle Twitter tarafında bir e, partiler, kutlamalar başlamıştı. Borsa bundan sonra hiç düşmeyecek gibi. Böyle bir şeyin olmayacağını acı acı ifade etmeye çalıştım ama o günlerde borsa çok yükselecek diyenler sadece görüntülendiği için biz geri planda kalmıştık ve ben ifadelerimi sadece metinsel olarak ifade edebilmiştim. Çok kişiye ulaştıramasak da. Buradaki önemli nokta, biz burada hayal mi satmalıyız yoksa doğru bildiğimizi istikrarlı şekilde söylemeli miyiz? Biz her zaman doğru bildiğimizi söylemeye devam etmek istiyoruz. Bu yüzden yüzde iki buçuk faiz indirilmesiyle ne şirket bilançoları düzelir, ne mevduattan para çıkışı olur, ne talepler tekrar ortaya düşmeye başlar. Bunlar olmaz ama bunların olması için ilk kıvılcımın çakılmasıdır. Tabii ki o ilk kıvılcımın çakılmasıyla borsa rekora koşmayacak ama borsa önümüzdeki günlerde rekora gidecek ve bunu kademe kademe yapacak. Ne demiştik geçen gün YouTube'a yüklediğimiz, herhalde iki gün önce borsanın rekora gideceği tarihleri belirttiğimiz videoda Şubat demiştik, Nisan demiştik, Temmuz demiştik. Bu üç kırılımda yukarı doğru hareket edecek. Dünden yarına olmayacak bu. Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Yine sizler için BIST Sanayi ve BIST Bank olarak burayı ayıracağım. BIST Sanayi tarafındaki düşüşlerin BIST Bank'a çok korele olduğunu öncelikle görebiliyoruz. Bunun yanı sıra BIST Bank tarafına gittiğimizde hızlıca bir oraya da bakalım. BIST Bank tarafındaki düşüşler biraz daha sığ kalıyor. Bu dediğim pullback'i bist yüz tarafında yakalamamızla birlikte bankacılık bir tık daha önde hareket edebilir. Trade marjlarımızı bankacılık tarafına göre de belirleyebiliriz diyorum. Buradan hızlıca bir Bitcoin tarafına geçelim. Oradan hızlıca bir altınla ilgili son söylemlerimizi söyleyip trade şirketlerimize geçelim. Şimdi dün gündemi yorumluyor da seksen dokuz bin dolara fitil attığını gördüğümüz Bitcoin ile ilgili biz yine Bollinger Bandından faydalanarak aynı şeyi söylemiştik. Ne demiştik burada?
Bollinger Bandı'nın bize söylediğine göre demiştik. Artık kanal ciddi tıkandı. Ben buradan yukarı yönlü bir alım olacağını ve bizi götüreceği seviyenin doksan sekiz bin dolar olacağını öngörüyorum demiştim. Bugün zaten gelinen seviye doksan yedi bin üç yüz dolarlar oldu. Buradan belki yukarı doğru ufak daha bir hamle olup doksan sekiz bin yüz doksan sekiz bin iki yüz dolarlara gidebiliriz. Ama buradan sonra doksan sekiz bin dolar kırılmaz da satış yerse aşağıda göreceğimiz rakamlar doksan beş bin dolarlar olacaktır. Bunun altını bir kez daha çizmem gerekiyor. Hatta ve hatta daha aşağılara belki seksen sekiz bin dolarlara doğru hareketlenmelerin de söz konusu olabileceğini ifade etmemiz gerekiyor. Burada hemen düzeltiyorum. Destek seviyemizin görüntüsünü karıştırdığım için burada karıştı. doksan sekiz bin dolardan Bitcoin satış yerse seksen yedi bin dolarların hedefte olduğunu ifade etmem gerekiyor. Buraya öyle çok büyük düşüşler olduğunu düşünmeyin. yüzde onluk bir düşüşle seksen yedi bin dolarlar seviyesi tekrar aktif seviyeye haline gelecektir. Demek ki burada evet, eğer doksan sekiz bin dolarları kırarsa ne olurun cevabını da vermeliyiz. doksan sekiz bin dolarları kırarsa tekrar yüz on bin dolarları, hatta yüz on iki bin, yüz on beş bin dolarları test edeceğini ifade etmem gerekiyor. Yani Bitcoin'de benim takip ettiğim seviye doksan sekiz bin, doksan yedi bin küsür dolarlara ne cevap vereceğidir. Satış mı yiyecek, burayı kırıp devam mı edecek? Muhtemelen devam etmesi daha mantıklı gözüküyor ama satış yemesiyle birlikte terse de dönebilir. Ons altın tarafına hızlıca gelelim. Ons altın tarafında dün bir düşüş vardı. Dünden önceki gün bir düşüş vardı. Bugün biraz yukarı hareket var. Hala söylediğimiz gibi gram altın iyi tercih. Gram altını yatırım sepetinin yüzde yirmisi yüzde otuzunu oluşturmayanlar birkaç ay içerisinde pişmanlıklar yaşayabilir, zorluklar yaşayabilir. O yüzden mutlaka en az yüzde yirmilik portföyünüze gram altın ekleyin. yüz bin lirayla mı yatırım yapıyorsunuz? yirmi bin lirasıyla gidin. Fiziki mi alıyorsunuz? Sertifikayla mı almak isterseniz? Bankadan mı almak istersiniz? Nasıl almak istiyorsanız gerekirse çeyrekle alın ama yüzde yirmisini portföyümüzün mutlaka altınla dolduralım. Şimdi buradan nereye geçiyoruz? Trade şirketlerimize geçiyoruz. Öncelikle trade şirketlerimize söyleyeceğimiz neydi? Bir, pullback'i, bist yüz tarafındaki bu gördüğümüz pullback'i yakaladığımız noktada bankacılık biraz daha hızlı hareket edebilir. Bankacılığı da göz ardı etmeyelim. İkinci trade şirketlerimize baktığımızda dünkü takip ettiğimiz Mavi ve İsdemir'i görüyoruz. Çünkü dün ne ifade etmiştik? Mavi'nin ve İsdemir'in Moving Average Deviation'ı yeşile geldi. Stokastik R S I'yi ala geçti geçecek, geçti geçecek arasında. Biz burada Bollinger Bandı'na doğru bir hareket ve göreceli güç endeksinde yukarı yönlü bir hareket gördüğümüzde işleme girebiliriz demiştik. Mavi'de bunu görmedik. Ama dün görmedik diye bugün görmeyeceğiz anlamına gelmiyor. O alım sinyalini, tekniğin ala döndüğü sinyali mavide takip etmeye devam ediyoruz. Bugün de ala geçmezse yarın yine takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü muhtemelen Bollinger Bandı'nın içerisine bir hamle yapacak ve muhtemelen de bu yaptığı hamlelerle yüzde yedi sekiz civarında kar marjlarını birkaç gün içerisinde verecek ki bu da bir haftada yüzde yedi sekizleri yüzde onları yakalamak çok güzel. O yüzden mutlaka mavideki takibimiz devam ediyor. Dünkü trade şirketlerimizde Mavi ve İsdemir vardı.
Bugün de Mavi ve İsdemir var. Çünkü istediğimiz teknik al seviyesi gerçekleşmedi. Muhtemelen bugün gerçekleşebilir. Gerçekleşmezse bir sonraki günde takibe devam edeceğiz. Bu Bollinger Bandı'nın içine dönüp orta kanala kala muhtemelen vereceği o trade'i kaçırmayacağız yani. Bizim elimizden kurtulamayacak. Burada ikinci şirketimizde yine dün bahsettiğimiz İskenderun Demirçelik'ti. İskenderun Demirçelik'te de buradaki otuz dokuz on iki desteğini aşağı yönde kırarsa satışlar artabilir dedik ve satışlar da artarak devam etti. Eğer bunun yukarısına hamle yapsaydı orta kanala doğru yine hızlı bir hareket görecektik ama Moving Average Deviation'la göreceli güç endeksi, stokastik R S I'ler bize burada biraz daha oyalanmalar olur. Muhtemelen maviden bir ya da iki gün geç olabilir ama burada da yine hızlıca yukarıdaki orta kanala doğru, belki orta kanalın birkaç kademe altı kırk lira otuz beş kuruşlara doğru ya da orta kanal olan kırk lira altmış beş kuruşlara doğru bir trade sinyali vereceğini gösteriyor. Yine İsdemir'de de Mavi'de de bugün de takibe devam edeceğiz. O R S I'ye para girişini, o stokastik R S I'ye doğru hızlı bir artışı gördüğümüz anda bizim trade'imiz Bollinger Bandı'nın orta kanalına kadar sürebilecek şekilde İsdemir ve Mavi'de devam edecek diyebiliriz. on beş Ocak gündemi yorumluyorum, sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı, bütün detayları paylaşabildiğim, piyasayı anlatabildiğim güzel bir video olmuştur. Eğer faydalı oluyorsa, sizlerin hoşuna gidiyorsa dediğim gibi ücretsiz olarak bir adet beğeni bırakmayı, bir adet yorum bırakmayı, abone olmayı, zil bildirimini tümüne getirmeyi unutmayın diyorum. Aynı zamanda tüm avantajları, içerikler ve bizlere destek olabilmek adına da katıl kademe dört üyeliklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.